Merhaba, nasılsınız? Bu benim ilk videom ve beğenip destek olursanız sevinirim. Size nasıl seslenmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. En beğendiğimi kullanacağım ve lütfen bu isimler çalıntı olmasın. Bugün Y G'nin yeni kız grubu hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. iki bin yirmi sonu iki bin yirmi bir başı çıkış yapacağı söylenilen Y G'nin yeni kız grubu Baby Monster'ın şu anda üç muhtemel üyesi var. Dilerseniz üyeleri kısaca bir tanıyalım. A H N Subin, Subin Produce kırk sekiz döneminde model olmuş eski Schoolux modeli, yaklaşan kız grubunun ası olduğu söyleniyor. Kim Eunkyul, Eunkyul eski Idol School yarışmacısı ve o sıralar on iki yaşındaydı. Şovun ilk döneminde altıncı sıraya yükseldi ve kendisi hayranların favorisi haline geldi. Kim Hyeon, Hyeon eski Çinli model, Koreceyi ve Çinceyi akıcı bir şekilde konuşabiliyor. Ayrıca Samsatang adlı bir Kore idol grubundaydı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Baby Monster umarım Blackpink'in yerine geçmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, görüşürüz.